Arkadaşlar merhabalar, yine çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere 4 tane çok güzel hesap çekilişi yapacağız. Birinci ve ikinci hesabımıza tüm aboneler bu videonun altından katılabilecekler. Ancak üçüncü ve dördüncü hesaba sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar topluluklar kısmından katılacaklar. Bildiğiniz gibi katıl butonundan destek olan arkadaşlara her türlü çekilişimde ayrıcalıklar yapıyorum. Evet, şimdi birinci hesabın içerisindeyiz. Hesaplar güzel arkadaşlar. Hesabın içerisine baktığımız zaman maalesef enerji yok. Enerji kasılmamış ve cevher ve gümüş de yok ama madeni açık ve günlük girişlerde de hesabımız, bu arada hesap 58 seviyede ve günlük girişlerde de hesabımız arkadaşlar hemen bakalım. 195. günlük giriş ödülünü alarak devam ediyor. 4 gün sonra mor taşını alacak ve devam edecek. Güzel daha ödüller, bir dünya güzel ödüller duruyor arkadaşlar alınmamış şekilde. Hesabın içerisine baktığımız zaman evet, bizim için önemli olan şu an hali hazırdaki kahramanların durumu. Hemen bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Arkadaşlar hesabının içerisinde bir kere ninjası var. Bildiğiniz gibi oyuna yeni başlayan arkadaşlarda artık ninja yok. Yani bulunmaz bir nimet artık bu ninja. O yüzden güzel bir hesap ve yanında Eva var. Kraliçe Eva. Bildiğiniz gibi Eva ile özellikle ilerleyen bu hesap kasıldıktan sonra bu kahramanla güzel bir şekilde, seri bir şekilde kahramanlarınıza ustalık kasabilirsiniz. Kanalımda da videosu var. Daha rehber videosu hazırlamadım ancak yani gerçekten de güzel bir kahraman ve Diakoz var, çok şahane. Bu tarz, bu seviyede bir hesapta arenada, zindanlarda, hatta Clan Boss'ta bile kullanılabilecek güzel bir kahraman. 60'a da atılmış bu kahramanlar. Perisi var. Emek verilmiş yani, kalıntılar falan yükseltilmiş arkadaşlar. Ustalıklar açılmış mı? Evet, birçoğunun hemen hemen açılmış gibidir. Kitaplanmış mı? Kitaplanmış. Yani emek verilmiş hesaba 60 seviye atılmış bir Kale var. Ve örümcekte iş yapabileceğiniz güzel bir epik kahramanla birlikte yine canlandırmacı olarak direkt Drake'si var. Arkadaşlar kahramanlar kasılıyor zaten şu an. 60'a atılmış şuradan itibarisi yukarısı. Ancak bundan 6'da 60'a atılacak kahramanlar bekliyor. Yani kasılması gereken daha güzel kahramanlar var. Ve bu hesap kasıldığında inanıyorum çok güzel bir hesap olacaktır. İçerisinde kusurlunun, kurbağa adamın ve delik deşiğin olmuş olduğu, güzel epiklerin olmuş olduğu ve güzel efsanevi kahramanlar da var yani. Hakkını yememek lazım şimdi. Ve altta şeysi var. Alexander günlük girişlerle geliyor ancak Yoshi de var. Ayyaş Yoshi güzel yani, endeks açıldı artık, gölge soyu endeksinde kullanılabilecek çok güzel bir destek türü efsanevi kahraman. Ve yine yanında devam edersek mezar büyücüsü var ve hasarcı olarak kullanılabilecek Kara Elhaim var. Güzel arkadaşlar değil mi?
Yani ben hesabı beğendim şahsen. Yani kasılmış, orta seviyeye yaklaşılmış bir hesap. Yani daha da kasılması gereken bir dünya güzel kahramanları var. Ayna filan kasılabilir. Zargala var, daha altlardan çıkıyor arkadaşlar. Zargala var, kasılabilir, 60'a atılabilir. Bu kahraman endeksinde çok başarılı. Yine baktığımız zaman Şef Tamila da aslında kasılabilir mi? Mezar büyücüsünü gördüm sanki burada da, şunla idare eder şimdilik. Şef Tamila'yı kasmasına gerek yok diyebilirim. Mahzende de 110 tane kahraman varmış. Evet, mahzende de ekseri füzyon ve yemleri toparlamış ve grup muhafızlarına koymuş olduğu kahramanları toparlamış. Güzel. Arkadaşlar hesap güzel be. Yani tam böyle orta seviyeye yaklaşılmış bir hesap, oynanmış, emek verilmiş, kasılmış bir hesap ve içerisinde 1, 2, 3, 4 ve 5 tane efsanevi kahramanla birlikte güzel epik kahramanlar, popüler epik kahramanlar da var. Bu görmüş olduğunuz hesap birinci hesabımızdı. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımıza geçiyoruz. İkinci hesabımızdayız. 15.000 enerji var. Aldığınızda çok seri bir şekilde kahramanlar kasarken 4500'de gümüş var. Cevher yok maalesef. Maden açık mı? Maden açık değil arkadaşlar. Madeni açmanız gerekiyor. Ve günlük girişlerde ise hesabımız, evet şunları çıkalım. Günlük girişlerde ise arkadaşlar hesabımıza bakalım hemen. Öncelikle bu hesapları hediye olarak bana veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde sizlere çekiliş yapabiliyorum. Yani gerçekten de hakları ödenmez. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ve şu an hesabımız 171 artı günlük seri ödüllerine başlamış. Artık kahraman parçalar toplayacak ve de güzel, yani günlük girişlerde ilerletilmiş ve enerji kasılmış bir hesap. Bakalım kahramanlar kasılmış mı? Evet, girelim. Evet arkadaşlar, güzel. Değil mi yani? Valkür var bir kere, yani Valkür'ün olduğu bir hesap kötü olabilir mi sizce? Yani aklınız alıyor mu? Söyledim zaten, daha geçen hafta söyledim. Cevher çekilişinde söyledim. Önümüzdeki hafta çok güzel hesaplarla çekiliş yapacağım diye. O yüzden de sözümü tutmaya çalışıyorum bu hesapları hediye eden arkadaşlar sayesinde. Şimdi arkadaşlar Valkür çok güzel bir kahraman. Daha yeni bir ölümlü bir takım videosu paylaştım ve Valkür'ü kullanmıştım. Bu kahraman da kasılmış, yani 60'a atılmış. Yani ustalığı da açılmış ve becerilerine bakalım, kitaplanmış mı? Becerileri de kitaplanmış. Çok güzel be. Arkadaşlar şöyle bir hesapla oyuna başlayamadım veya oyunun orta seviyesinde şöyle bir hesap bana verilmedi ya. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi yani kalıntılar falan oldukça ideal. Tabii bunların Clan Boss'ta kullanacaksanız tekrar bir ayar yapmanız gerekecek. Ancak yani sonuç itibariyle kasılmış ve ustalığı açılmış, kitaplanmış bir Valkür'ünüz olacak. Ve yanında ninjası olacak. Daha ne olsun yani. Ve onların yanında hasarcı olarak kafatası tacı olacak. Ve Rektör olacak canlandırmacı olarak ve atak kırıcı, defans arttırıcı, mezar nöbetçisi Valkür ile şahane bir ölümlü takım yapılabilir. 60 atılmış bir soğuk kalp ve onun yanında esrarlı arbidesi, yani şu klan boss takımı 1, 2, 3, hadi rektör şey de diyelim, ninja da diyelim 4. Zaten klan boss takımı çıktı <laughs> arkadaşlar. <laughs> Çok güzel be. Evet, bir sonraki kahramanımız Drakes. 60 atılması gerekir mi? Rektör var ama yine de atılsın derim. Drakes her şekilde güzel. Ve V6 var. 60 atılabilecek günlük giriş ücretsiz kahraman. Bu da 60 atılabilir. Alexander 60 atılmakta acele edilmesin. Ancak yani takımında bir defans kırıcı yok. Kitaplanmadan da tutturabildiğine defans kırabilir bu kahramanla. Ancak Geyik Şövalyesi var. Alexander'a göre defans kırması, kitaplanması biraz daha kolay ama %95 yapıyordu değil mi bu kahraman defans kırmayı? Tabii Alexander kitaplanırsa daha güzel defans kırar da en azından bu kahraman %95 yapıyor ama atak kırmayla birlikte yapıyor. Yani artık hesabı alan arkadaşın şeysine kalmış. Ve bir sonraki efsanevi kahramanımız Hayalet Doğan, orta halli bir efsanevi kahraman. Kıyamet Rahibi ve şöyle yanında muhalifi var ve donmuş ölüm perisi var arkadaşlar. Klan Boss takımında işte 5. kahraman. <laughs> Hatta 5. kahraman kurbağa adam var daha. Tam da böyle takımını bulmuşuz arkadaşlar değil mi? Yani 4-3'lük sistem yapılabilir. 1 Valkür, 2 Esrarlo veya şey olabilir. 3. kahraman donmuş ölüm perisi olabilir ve kurbağa adam, müttefik koruma, avantaj bloklama, defans arttırma ve kalkan ve karşı saldırı. 5 tane avantajla birlikte aynı zamanda kurbağa adam atak azaltmayı da yapıyor rakibe ve zehiriydi, ıvırı zıvırıydı falan derken ölümlü gibi, yani ölümsüz gibi bir ölümlü klan boss takımı yapılabilir bu hesap ile. Çok güzel. Gerekli hızları zaten benim kanalımda videoda görürsünüz arkadaşlar. Ve Zargala var. Çok şahane bir kahraman. Ve Avutar var. Zehirci olarak kullanılabilir. Ve et koparan bu kahraman mıydı avantaj arttıran? Tüm düşmanlara saldırarak, evet. Bir tur boyunca düşmanların dezavantajlarının süresini arttırır ve yanında da zehircileri var. Şu takım size neyi çağrıştırıyor arkadaşlar? Bir tane zehir patlatan bir Zavia veya şey gelirse bu hesaba direkt zindanların 25. bölümünü yapabilecek zehir takımı yapabilir şu takım ile. Zaten muhalif de var, en kötü ihtimalle muhalifi kullanır. Muhalif, bir zehirci, iki zehirci ve zehirleri arttıran kahraman. Sadece bir tane zehiri hasara çevirecek bir kahraman çıkartması gerekiyor. Zavia ile ne vardı? Bir tane daha vardı. İsmi aklıma gelmiyor. Ben kendim kullanmış olduğum kahraman da efsanevi bir kahraman o da. Zaten ikisi var bildiğim kadarıyla zehir hasara çeviren. Epiklerden var ama onlar bir kahramanın zehirini hasara çeviriyorlar. Ancak bu iki efsanevi kahraman zehirlerin tüm düşmanlardaki zehirleri hasara çeviren. Onlardan biri gelirse bu hesap zindanların 25. bölümünü bile rahat bir şekilde Ejderha'da ve Buz Golem tepesinde rahat bir şekilde dönecek.
Çok güzel bir hesap, gerçekten de çok şahanemiş. Kızıl miğferi var ve Uyuga var, 60 atılması gereken bir kahraman. Ha, Karam da arkadaşlar değil mi? Bu kahraman zehir patlatması yapıyor ancak bu kahraman bir düşmana saldırarak bunu yapıyor. Tüm zehir dezavantajlarını hedefte anında hasara verir. Yani bunu bir düşmana değil de tüm düşmanlara saldıran Zavia ve şey vardı. Ya ismi aklıma gelmiyor işte. O efsanevi kahraman var. Yorumlarda yazarsınız artık. Sizler biliyorsunuzdur. Ve devam ettiğimiz zaman yine Talila falan kullanılabilecek epik kahramanlardan bu da kullanılabilir bir tık. Arkadaşlar hesap çok güzel ve gerçekten de hesaba şu an hayran kaldım yani. Evet, bakalım bir mahzende neler varmış. O mahzende güzel canlı epikler var da bakalım şöyle işe yararlar var mı? Tabi bunların hepsi endekslerinde lazım olacaktır. Bence yemlenmesine gerek yok. Çelik kafa. Çelik kafayı gördük burada. Kullanılabilir Valkür'le. Gerçi şey var, defans arttırıcı. Mezar büyücüsü var. Şey nöbetçisi o varken çelik kafa kullanılır mı? Takımına göre de değişebilir. Evet, güzel arkadaşlar, bir dünyada füzyon kahramanını toparlıyor hesap. Evet, emek verilmiş. Böyle bayağı taş açılmış bir hesap. Yani güzel kahramanlarının olduğu ve toplamda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane efsanevi kahramanla birlikte çok güzel epik kahramanlar, taktikli takımlara açık kahramanlar da var. Bu hesabımız da ikinci hesabımızdı. Bu hesaba da tüm aboneler yorumlar kısmından katıldım yazarak katılabilirler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve şunu da belirtmek istiyorum. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aslında ben bunu çok söyleyen birisi değilim videolarda. Belki hiç duymamışsınızdır videomu beğenin diye. Çünkü söylemesini sevmiyorum arkadaşlar. Zaten siz beğenirseniz, yani videoyu genel anlamda beğeniyorsanız zaten beğeni butonuna basıyorsunuzdur diye düşündüğüm için söylemiyorum. Yani pek fazla da söylenme taraftarı değilim. Evet, o yüzden unutmayın yani bu videomda tekrar bir hatırlatmak istedim sizlere. Bu birinci ve ikinci hesabımıza tüm aboneler katılabilecekler. Şimdi üçüncü ve dördüncü hesabımıza geçeceğiz. Ancak üçüncü ve dördüncü hesabımıza sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar topluluklar kısmından katılabilecekler. Katıl butonundan destek olan arkadaşlar topluluklar kısmındaki gönderiyi görebiliyorlar arkadaşlar. Normalde katıl butonuna katılmıyorsanız, yani katılmamışsanız, katıldan bir üyelik satın almamışsanız eğer oradaki çekiliş gönderisini göremezsiniz. Onun da bilgisini vereyim ve şimdi hızlı bir şekilde katıl üyelerine yapmış olduğumuz 3. ve 4. hesabımızda tanıtalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Evet, söylemiştim bu hafta güzel hesapların olacağını söylemiştim ve katıl üyelerine tabii ki biraz daha güzel hesaplar vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Arkadaşlar yani birçok kişi de bunu hani devamlı olarak yorumlarda belirtiyor. Arkadaşlar bu katıl üyelerine her çekilişimde ayrıcalık yapacağımı zaten ilk günden beri söylemiştim. Çünkü sonuç itibariyle bir ücretli abonelik satın alıyorlar. Yani bana maddi olarak bir destekte bulunuyorlar ve bunun karşılığını bu şekilde vermeye çalışıyorum onlara. Bu görmüş olduğunuz 3. hesapta katıl üyelerinin katılabileceği 3. hesap.
<laughs> Ve enerji olarak 6500 enerji var ve gümüş olarak 3000 küsür gümüşü var. Madene açık değil yine maalesef, açması gerekiyor. Ancak hesabın içerisinde sarı taş var. Mavi varsa açalım hemen. Mavi yokmuş ama güzel. İki tane de mor taşı, hiçlik taşı var. Umarım o sarı taşa da etkinliğinde açar da böyle bir efsanevi kahraman da ondan alırsa şahane olur. Ve hesabımız günlük girişlerde 47 seviyede hesap bu arada. Günlük girişlerde de arkadaşlar hesabımız hemen bakalım. 171 artı günlük seri ödüllerini alıyor. Yani kahraman parça ödüllerine geçmiş. Çok güzel. Günlük giriş yapılmış bir hesap. Bakalım kasılmış mı, emek verilmiş mi? Evet arkadaşlar, hesabın içerisinde hiçlik kahramanlar bizi karşıladı. Aslında şöyle yapalım da tek tek şöyle görerek gidelim. Oyunun içerisindeki <laughs> en iyi hasarcı 3 kahraman bu hesaba toplanmış arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyunun içerisinde yani şu an gururlu arenada olsun birçok yerde hasarcı olarak lider gibi bir şey yani. Aldı götürdü oyunu, sildi süpürdü hasar açısından. Yani Platin Ligi'nde en çok hasar veren ve en çok kullanılan efsanevi kahraman, seri olarak da iş bitiren bir kahraman. Ve onun yanında da bunlar hiçlik türü kahraman arkadaşlar. Oyunun yine güzel bir hasarcısı Itos. Aslında ikisi hesabımda olmuş olsaydı ikisini bir kıyaslardım. Bu ikisi gerçekten de hiçlik türü kahraman ve ikisinin de hasarı en iyi hasar şeklinde. Yani ikisi gerçekten de güzel hasarcı. İkisini kıyaslardım acaba hangisi güzel hasar vuruyor diye. Merak ediyorum ama yani şu an Platin Ligi'nde genelde şey kullanılıyor arkadaşlar. Gururluk kullanılıyor. Demek ki bu kahraman biraz daha iyi yani diye düşünebilirim. Çünkü bu kahraman HP'si azaldığında da hasarı arttırma özelliği vardı. Itos da eskilerin hasarcısı, yani eski kulağı kesiklerden. Yani bu iki hiçlik türü efsanevi kahraman keşke benim hesabımda en azından biri olmuş olsa. Gerçekten de isterim arkadaşlar. Ama bu hesapta ikisi de birden var ve bununla birlikte yine sarı ve mavi taşlardan çıkan en iyi hasarcılardan birisi olan, hatta en iyisi de diyebiliriz. Kantrofan var bununla birlikte. Turan da var. Bu da çok güzel bir hasarcı ve altında 50 seviyede bir ninja var arkadaşlar. Ve onun yanında 50 seviyede bir Drakes var. Yani daha ne olsun. Ve baktığımız zaman unutmaz Aux'u ve güzel epiklerden Kıyamet Rahibesi ve onun yanında vergisi var. Ve 50 seviyede Soğuk Kalbi var. 60 atılması gereken kahraman bunlar. Ve arayıcısı var arkadaşlar. Ve Visix'i var. Yine bu da 60 atılacak. Ve Alexander'ı var. Günlük girişlerden geliyor ama güzel. Ve göklerin şamanı olsun, muhalifi olsun ve şöyle hızlı geçelim biraz, Alure'si olsun, yüksek katunu olsun arkadaşlar. Bunlar da güzel, epik ve nadir kahramanlar. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar şu hesapta hiçbir şey bile olmasa şu ilk üçlü efsanevi kahraman zaten bu hesabın değerini arttırır. Şimdi şöyle geçelim, bir de mahzene bakalım var mı bir şeyler. Güzel güzel mahzende de değişik güzel kahramanlar var.
Evet, 1, 2, aslında bu hiçbir epik yemlenmemesi gerekiyor. Bu kahramanlar endeksinde hepsi kullanılabilecek kahraman. Kara Elhain de hasarcı olarak kullanılabilir diyeceğim de elinde oyunun en iyi hasarcıları var. <laughs> Kasmasın bile. Şey var. Neydi bu kahramanımızın adı? Ezici miydi? Ha, Ezici var. Bu olabilir. Ve kadın vergisi falan bunlar olabilir. Güzel arkadaşlar be, yani değil mi? Hesap gerçekten de yani oyunun en iyi hasarcılarını nasıl bir araya getirmiş. <laughs> Ve altında da bu hesap yani önü açık, böyle ileride inşallah o seviyelere çıkartılırsa Platin Ligi'nde filan hali hazırda güzel hasarcıları var. Daha ne olsun be. Arkadaşlar hesap çok güzelmiş. Yani benim de sevdiğim ve beğendiğim kahramanlar bu hesabın içerisinde mevcut. Umarım gerçekten de bu hesabı hakkıyla oynayan ve bu hesabı üst liglere kadar taşıyabilecek ve oynayabilecek, senelerini, emeğini verebilecek arkadaşa çıkar. Yoksa bu hesap zayi olmasından çok üzülürüm yani. Tüm hesaplara bir kenara koyun ama şu hesap zayi olursa birinin elinde gerçekten üzülürüm. Umarım bu oyunu uzun vadeli oynayacak bir arkadaşımıza çıkar da böyle güzel işler yapar bu hesapla. Önü açık bir hesap arkadaşlar. Yani birçok hesapta işte bazen diyorum kullanılabilir bir hesap diyorum ama bu hesabın önü açık. Yani bu ne demek oluyor? Önü açık bir hesap üst kasıldığında yani sonsuz platin ligine doğru çıkabilecek bir hesap. Bu oyunun zirvesi arena arkadaşlar. Klan boss'u falan bir şekilde yapıyorsunuz da arenada platin ligine çıkmak bu oyunun zirvesi. Yani burada da platin ligine çıkaracak en baba kahramanların önemli şeyleri var. Hasarcıları var. Evet, şimdi geçiyoruz 5. ve 4. ve son hesabımıza. 4. hesabımıza da yine sadece katıl üyeleri katılabilecekler. Topluluklar kısmından hızlı bir şekilde 4. hesabı da inceleyelim, sonra videomuzu sonlandıralım. Dördüncü ve son hesabımızdayız. Tam 31.000 enerji var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Hesaba girdiğinizde uzun bir süre enerji sıkıntısı çekmeyeceksiniz ve hesabın içerisindeki kahramanların birçoğunu 60-60 ve kasmış olacaksınız. Çok güzel. 6000'de gümüş var ve bir tane sarı taş görünüyor. Bakalım mavi taş var mı? Yok. Bir tane de mor taş var. Bu taşları açmıyorum. Siz kendiniz etkinliğinde 2x etkinliğinde açarsınız. Umarım bu sarı taşlara da bir şeyler alabilirsiniz. Bu arada maden açık arkadaşlar. Çok güzel. Ve hesabımız günlük girişlerde 42 seviyede hesapta bu arada. Günlük girişlerde de daha henüz 144. günlük giriş ödülünü alacak. Yani orta seviye bir hesaba yakın bir hesap. Yani bir nevi başlangıç tarzı bir hesap. Ve Drakes'i de bir ay sonra alacak. Bir efsanevi kahraman buradan gelecek bir ay sonra.
Şimdi geçelim efsanevi hesabın içerisindeki kahramanlarına bakalım. 450 de Cevher var. Çok güzel. Evet, hesaba girdiğimiz zaman 150 günlük girişindeydi değil mi? 150 günlük girişinde alınabilecek en iyi kahramanlara alınmış ve hesabın içerisinde Düşes var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Düşes oyunda mavi ve sarı taşlardan çıkabilen en iyi efsanevi kahraman. Hatta bunu mor taşlara da katsak yine en iyi efsanevi kahraman diyebilirim. Şu an belki Düşes'e çok ihtiyacım var. Belki ondan mıdır bilmiyorum ama gerçekten de bu kahraman oyunun en iyi efsanevi kahramanı gibi bir şey arkadaşlar. Yani Valkür'müş, ne bileyim Yaşlanmaz Grix'miş, Gelinmiş, bunların hepsini bir kenara koyun. Düşes'i bir kenara koyun. Ben gider Düşes'i seçerim içinden. Gerçekten de güzel bir kahraman. Çünkü bu kahraman iyileştirmeci olarak oldukça güzel ve aynı zamanda iyileştirmeyle birlikte değerleri de çok güzel. Yani canlandırması, pardon iyileşme diyeyim, canlandırması. Örtü gibi avantajı, kalkan gibi avantajı, yüksek direnç ve HP'de arenada, söyledim ya arena bu oyunun sonu. Yani arenada çok büyük sıkıntılar yapacak bir kahraman. Yani şimdi gelinle kıyaslayamayız elbette. Yaşlanmaz Chris'le kıyaslayamayız. Rolleri çok farklı kahramanlar ancak yani bu kahraman oyun içerisinde Hydra Boss'ta mı kullanılmaz? Kullanılır. Kıyamet Kulesi'nde mi kullanılmaz? Kullanılır. Ondan sonra Clan Boss'ta mı kullanılmaz? Kullanılır arkadaşlar. Clan Boss'ta da kullanılır. Yani arenada oyunun en önemli yerinde kullanılır. Zindanların tamamında kullanılır. Oyunun kullanılmayacağı hiçbir yerinde, yani oyunun bölümünde kullanılmayacak hiçbir bölümü yok bu kahraman. Oyunun tüm bölümlerinde kullanılabilir. Evet, oldukça da yüksek inceleme notları var zaten. Yani bir düşesim olsaydı da <laughs> 10 milyar borcum olsaydı, 10 bin borcum olsaydı. <laughs> O derece yani gerçekten de şu an oyunun en iyisi benim için. Benim için gerçekten de gelinden daha değerli bir efsanevi kahraman. Ve devam edersek 50'ye atılmış bir Kale var. Onun yanında Şef Tamila var ve Alexander efsanevi olarak kasılabilir. Defans azaltıcı olarak kasılabilir diyecektim ancak altta arkadaşlar Sigia var. Bu kahraman defans ve zayıflatma azaltma veriyor bildiğim kadarıyla HP yanı olan rakiplere, değil mi? Tabii kitaplamanız gerekiyor bu kahramanlardan ve kitaplarında tüm düşmanlara %100 bir şekilde defans azaltma ve zayıflatma yapacaktır. Yani HP yanıyı da var bunun ekstra olarak. Bu da Hydra Boss'ta çok güzel be. Lanet olsun yani. Hydra Boss takımı bu hesabın içerisinde var. <laughs> Ninjası da var. <laughs> Ninjası da var arkadaşlar. Ninjası da var. Onu da unutmayalım. Çünkü çok değerli bir efsanevi kahraman ve onun yanında da orta halli efsanevilerden baş rahibi var. Kasılabilir ancak bence daha öncelikli olarak kasılması gereken efsanevi ve epikler var. Epiklerden de Tyrell kesinlikle Clan Boss'ta olsun, zindanlarda olsun birçok bölümde kullanılması gereken, kullanılabilecek bir kahraman diyelim. 60'a atılması gerekiyor. Ve ölümsüz takımlarda kullanılan savaş dökümcüsü var bu hesapta. Savaş dökümcüsü yanına işte eksiklerini tamamlar ise bir tane kule gelse ölümsüz takım yapar. Bir Sir Nicholas gelse ölümsüz takım yapar. Bir insan yiyen gelse bu hesabı ölümsüz takım yapar. Her şekilde bir ölümsüz takım yapabiliyor. Veya işte şey gelse, bir arayıcı, bir muhalif, bir kafatası tacı gibi kafa parçalayan gibi kahraman gelse en basit Batman takımı dediğim benim kanalımda da videosu olan bir Batman takımı yapar. Ultra kabusu en kötü ihtimalle 2K ile son sandığı alabilir. Yani oyun her şekilde, oyunun en iyi efsanevisinin yanı sıra güzel epikler de var. Bence gerçekten çok güzel bir hesap arkadaşlar bu görmüş olduğumuz hesap. Anax var. Hasar bloklamacılarla, yani savaş dökümcüsüyle ölümsüz takımda kullanılabilecek güzel bir epik kahraman hasarcı olarak. Ve baktığımız zaman donmuş ölüm perisi var burada, hasar zehirci olarak yoktu galiba, kasılmış, bunu kasabilir. Bakalım başka eczacısı var, kesinlikle kasılması gereken bir kahraman. Ve şöyle baktığımız zaman tabii buradan birçok nadir kahramanlardan daha yemlenmemesi gereken nadirler var ama biz sadece kasılması gerekenlere değindik. Evet. Donmuş ölüm perisi yoktu değil mi? Yani ben görmedim arkadaşlar, kasmamış. Yani onları kassın, alttaki nadirler de güzel. Ve geçelim mahzeninde neler varmış. Evet, mahzeninde de baktığımız zaman Paragon'u var. Fine kesinlikle 60'a atılabilir bu hesapta. Yani yakındır, ölümsüz takımda çıkar yani inşallah bu hesapta. Yapılır yani bir şekilde. Ve şeysi de var. Yüksek kağıtım da burada epikler olarak. Arkadaşlar hesap çok güzel ve yani uzun lafın kısası hesabın içerisinde yani düşesin olması bile yeterliydi benim için. Yanında diğer efsanevi kahramanları bile saymasak bile düşes yeterliydi. Ve onunla birlikte diğer efsanevi kahramanlar da var. 1, 2, 3, 4, 5 tane şu an için efsanevi kahraman. Bir ay sonra da Alex şey gelecek, Drakes gelecek. 6 tane efsanevi kahramanla yoluna devam edecek bir hesap. Yani şu düşesi keşke benim hesaba verseler. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da dördüncü ve son hesabımızdı. Bu hesaplara da topluluklar kısmından sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlar katılabilecekler. Arkadaşlar çıkmaz ise hiç üzülmeyin. Ancak bildirimlerinizi her şekilde açmayı unutmayın. Yani bildirim önemli. Çekilişi kazansanız ve bana yazmasanız eğer kazanmış olduğunuz hesapları 24 saat beklettikten sonra yazmazsanız eğer başka kişilere hediye olarak Discord'dan genelde yapıyorum bunu. Direkt hediye olarak rastgele Discord'dan ilk yazan kişiye veriyorum yani. O şekilde bu tarz güzel hesaplar yani kazanırsanız, alamazsanız gerçekten de üzülüyorum bu hesapları, yoksa direkt hediye olarak veriyorum ben, bilginiz olsun. O yüzden bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda özellikle bunun sonucu yaklaşık bu çekilişimizde 3 gün sürecek arkadaşlar. 3 günün sonunda kazananları video ile belirleyeceğiz. Bu arada şöyle yapabilirsiniz yani.
Onun da bilgisini vereyim. Oyun içerisinde veya klanınızdaki arkadaşlarınızdan katılmasını rica edersiniz. Hesap çıkarsa size hediye olarak verirler veya çevrenizde oyunu oynayan veya oynamayan kim varsa onların YouTube kanalı ile de katılabilirsiniz. Yalnız abone olmak şartı ile onların kanalıyla da katılabilirsiniz. Ancak bot kullanma gibi, yorumlara bot atma gibi durumları kesinlikle kabul etmiyorum arkadaşlar. Botlardan birisine çıkarsa ve görürsem hesabı vermiyorum direkt olarak. Onun da bilgisini vereyim. Yani gerçek YouTube kanallarından katılmanız gerekiyor. Bu şekilde de şansınızı arttırabilirsiniz. Ancak benim tavsiyem klanınızdaki arkadaşlardan yardım isteyin. Onlar da sizin adınıza katılsın derim. Yani en azından çıksa bile onlar takip ederler. Ha, bana çıkmış işte, gel işte kardeşim senin adına katılmıştım. Hesabı sen al gibisinden yapabilirler. Hem de bu sayede sizin sayenizde kanalımızı yeni kişiler de keşfetmiş olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.